Herkese merhabalar. İsrail meselesi Amerika ile dünyanın arasını açmaya devam ediyor. Bu konuda özellikle BRICS üyeleri başı çekiyor görünüyor. Güney Afrika Cumhuriyeti tarihi bir adım attı biliyorsunuz ve İsrail'i Uluslararası Adalet Divanı'na şikayet etti. Daha doğrusu Birleşmiş Milletler'e bağlı en yüksek yargı organı olan Adalet Divanı'nda İsrail aleyhine soykırım davası açtı. Suçlama İsrail'in soykırım yaptığı, İnsan haklarını en feci şekilde ihlal ettiği, etnik temizlik yaptığı, Gazze'deki insanları sistematik bir şekilde öldürdüğü ve bir yerden bir başka yere sürdüğü şeklinde. Suçlamalar bu şekilde, detaylar daha da fazla. Uluslararası Adalet Divanı yine tarihi bir adım atarak İsrail hakkındaki suçlamaları ciddiye almayı ve yargılamayı başlatmayı kabul etti. Dava yeni başladı biliyorsunuz, Ocak ayında başladı ve Uluslararası Adalet Divanı bir takım tedbirler de aldı. İsrail'e çağrıda bulundu. Dedi ki Gazze'de, o bölgede soykırım girişimlerini engelle, katliamları engelle. Yani katliam yapılıyor demedi, sen soykırım yapıyorsun demedi ama orada soykırım, katliam vesaire girişimlerini engelle dedi. Uluslararası Adalet Divanı bunu herkese söylemez. Burada ima yoluyla da olsa, dolaylı yolla da olsa İsrail'in askerlerinin, siyasilerinin vesaire soykırım yaptığına dair çok kuvvetli imalar olduğu aşikar. İsrail ilk defa soykırımla yargılanıyor. Bu gerçekten ironik ve trajik bir durum. Çünkü yeryüzünde soykırıma tabi olmuş en başta gelen topluluklardan bir tanesi Yahudiler. Almanya'da Nazi yönetimi altında, Hitler yönetimi altında biliyorsunuz Yahudiler milyonlarcasıyla katledildi, öldürüldü toplu şekilde. Tek suçları Yahudi olmalarıydı. Herhangi bir savaş veya çatışma olmaksızın bu gerçekleşti. Ve buna Holocaust ismi verildi. Yani Yahudi soykırımı anlamında Holocaust ismi verildi. Böylesine acı bir geçmişin torunları olan İsrail vatandaşlarının, İsrail yönetiminin Gazze'de Filistinlilere karşı benzeri bir yöntem uygulamakla suçlanması gerçekten ironik ve de acıklı bir durumdur. Güney Afrika Cumhuriyeti İsrail'i soykırım yapmakla suçluyor. Bir devlet olarak bunu yapıyor. İşin açıkçası Müslüman devletlerin hiçbiri Güney Afrika'nın almış olduğu bu onura yaklaşabilmiş değil. Güney Afrika Cumhuriyeti'nin bu hareketi dünyayı cesaretlendiriyor. Dediğimiz gibi İslam ülkeleri veya Arap ülkeleri Güney Afrika Cumhuriyeti'nin pozisyonunu imrenerek takip ediyorlar. Sadece onlar değil. Mesela Brezilya'da böyle. Latin Amerika'da Güney Amerika devletleri arasında Filistin'e karşı çok ciddi bir sempati var ve İsrail'e karşı çok sert eleştiriler var. Brezilya Devlet Başkanı Lula konuştu geçen hafta ve dedi ki İsrail soykırım yapıyor dedi. Yaptığı şeyin Adolf Hitler'in yaptığı Holocaust'tan bir farkı yok dedi. Lula bir iki gün önce suçlamalarını tekrar etti. Hatta Holocaust suçlamalarını ikiye katlayarak devam ettirdi. Lula diyor ki yalancılık uğruna onursuzluğu kabul edemem, onurumdan vazgeçemem. Bu benim için bir onur meselesidir, şeref meselesidir. Çocuklar ve kadınlar katlediliyor. İsrail Hamas'la savaşmıyor. Sivil Gazze'lilerle savaşıyor dedi Lula. Lula'nın duruşu Güney Afrika Cumhuriyeti'nin duruşunu pekiştirdi. Güney Afrika Cumhuriyeti sıkıştırmaya devam ediyor. Yargı üzerinden sıkıştırmaya devam ediyor. Uluslararası Adalet Divanı'ndan geçtiğimiz hafta bir başka talepte daha bulundu. Dedi ki bu savaşı durduracak bazı önlemlerin alınması lazım. Çok ciddi katliamlar var. İşgali ve savaşı yasa dışı ilan edin diye baskı yaptı Uluslararası Adalet Divanı. Divanın bu yöndeki baskıları nasıl karşılayacağını bizler de merakla izliyoruz. Uluslararası Adalet Divanı'nın sorunu şu: Birleşmiş Milletler'in arkasında devletler var. Uluslararası Adalet Divanı'nın askeri yok, polisi yok. Birleşmiş Milletler'in de kendine ait, hani bağımsız iradesiyle bir izleyebileceği bir politikayı destekleyecek gücü yok. Bu nedenle Amerika'nın Birleşmiş Milletler'in arkasından çekilmesi gibi bir risk söz konusu. Siyasileşmemeye çalışıyor Adalet Divanı da. Siyasileşmemeye elinden geldiğince İsrail'e karşı tam bir cephe almış olsa büyük ihtimalle Uluslararası Adalet Divanı da cezalandırılacaktır. Belki de yapısı değiştirilmeye kalkılacaktır. Bugüne kadar, şu ana kadar Uluslararası Adalet Divanı'nın İsrail konusundaki samimi gerçek düşüncelerini pratik kararlara bağladığını söylemek kolay değil. Yani ufak tefek çekinceleri görüyoruz. Rusya'ya karşı genişliğini İsrail'e karşı gösteremiyor. Ama diğer taraftan da Güney Afrika Cumhuriyeti ve Brezilya bastırıyor. Bu ülkeler basit, sıradan küçük ülkeler değil. Brezilya bir dünya devi. Ekonomisiyle, nüfusuyla, coğrafi büyüklüğüyle gerçekten bir dev. Güney Afrika Cumhuriyeti ise Afrika'nın en önemli, en dinamik ekonomisi ve bu ikisi BRICS adını verdiğimiz önemli bir yapılanmanın en temel ülkelerini oluşturuyorlar. BRICS'i biliyorsunuz. BRICS'teki B Brezilya'yı ifade ediyor. R Rusya, I Hindistan efendim ve C China yani Çin, sonundaki S ise Güney Afrika, South Africa olarak ifade ediyor. BRICS ülkelerine biliyorsunuz geçen yıl alınan karar doğrultusunda Suudi Arabistan, Birleşik Arap Emirlikleri, Mısır, Etiyopya ve İran'da katıldı. Böylece daha da genişlemiş oldu. BRICS üyeleri sayıları artıyor ve dünyada Amerika ve Batı'ya karşı önemli bir alternatif olarak karşımıza bunlar çıkıyor. Dünya nüfusunun %45'ini oluşturuyor BRICS üyeleri. Küresel Güney'de denilen Batı'ya alternatif ya da Batı politikalarından rahatsız olanların Bir araya gelmeleriyle oluşan veyahut da öyle olduğu varsayılan küresel güney denilen grubun veya küresel güney denilen ne diyelim kavramın en önemli taşıyıcılarından bir tanesi BRICS. BRICS büyüdükçe Batı sıkıntı yaşıyor. Küresel güneyin ekonomik, siyasi bazı iddiaları var. Daha bağımsız olmak istiyorlar. Batı'nın baskıcı politikalarından uzaklaşmak istiyorlar. Kendi başlarına bazı şeylere karar verebilmek istiyorlar. Ancak küresel güneyin en önemli iddiası herhalde moral iddia. Küresel güney şunu söylüyor. Ya bugüne kadar diyor Batı'nın hegemonyası dünyaya hakim oldu. Yeter artık. Burada bir çifte standart da var. Hep kendi lehlerine kararlar alıyorlar. Bunu da başka toplumlara acı çektirerek yapıyorlar. Bizim buna itirazımız var diyorlar. Şimdi buna itirazı olanların elleri ne kadar temiz, onlar ne kadar düzgün hareket ediyorlar, bu ayrı bir konu. Ancak bu eleştirileri dünyanın dört bir tarafında taraftar buluyor. Yani Amerika'nın çifte standartla hareket ettiği, Avrupa'nın çifte standartla hareket ettiği yönündeki eleştiriler dünyanın dört bir tarafında yankı buluyor ve Batı liderliği moral anlamda da ciddi kayıplara uğruyor. Ukrayna Savaşı ile birlikte Batı çok ciddi bir kazanım elde etmişti. Ne kazanım elde etmişti? Ahlaki bir kazanım elde etmişti. Rusya bağımsız bir devlete saldırdı ve savaşı, şiddeti Birleşmiş Milletler Sözleşmesi'ne aykırı bir şekilde bir çözüm aracı olarak kullanmaya başladı. İşte bunun üzerinde Batı dünyası çok tepindi. Rusya'nın haksız olduğunu, hukuksuz olduğunu söyledi. Ukrayna'nın bir mağdur, bir kurban olduğunu söyledi ve onun arkasında biz duruyoruz. Görüyor musunuz? Bak, Batı dünyasını hep eleştiriyordunuz. Bak, yenilenin, garibanın yanında duruyoruz. Ona silah da veriyoruz. Kendisini savunmasına yardımcı olmaya çalışıyoruz. Siviller katlediliyor. Onlara para gönderiyoruz, ekmek gönderiyoruz, su gönderiyoruz. Gerçekten Batı dünyası burada bir hazine buldu. Ahlaki bir hazine buldu. Yani mütecaviz bir işgalcinin saldırıları karşısında düşkün olana, mağdur olana yardım eden Batı dünyası çıktı karşımıza. Ne zamana kadar? 7 Ekim saldırısına kadar. Yani Hamas'ın başlattığı o saldırıya İsrail'in cevabı öylesine aşırı oldu ki bunun sonucunda Batı dünyası Ukrayna'da neyi savunduysa Gazze'de tam tersini savunmaya başladı. Yani İsrail'in işgaline tam destek verdiler. Sivillerin ölümlerini anlayışla, tırnak içinde söylüyorum, karşıladılar. Ukrayna'yı tutan Batı dünyası Gazze meselesinde gitti, saldırgan tarafı tuttu. İşte bu da Batı'nın moral değerlerini tamamen aşındırdı ve küresel güney dediğimiz hareketi güçlendirdi. Şu anda Güney Afrika Cumhuriyeti ve Brezilya liderliğini sürdürüyor Batı karşıtı duruşun. Ama onlar da Batı karşıtı duruşu son derece haklı bir noktanın üzerine kaidelendiriyorlar.
Gazze'deki olayları soykırım olarak nitelendiriyorlar. Holocaust olarak nitelendiriyorlar ve politikaları içinde Uluslararası Adalet Divanı'nı, yani yargıyı kullanıyorlar. İsrail'i hakim karşısına çıkardılar ve İsrail'i soykırım yapmakla, Holocaust yapmakla suçluyorlar. Bu nereye kadar gider bilemiyoruz. Şunu hep söyledim. İsrail Gazze'de askeri bazı başarılar elde ediyor. Başarı da sayılmaz. Karşınızda doğru düzgün silahı olmayan bir sivil kitle var ve siz geniş alanları bombalıyorsunuz. 30 bin sivili öldürmek marifet değil. 70 bin insanı yaralı bırakmak marifet değil. İsrail burada diyor ki askeri başarı elde ediyoruz. Bak bu şehri de elde ettik, bu şehri de elde ettik, bu şehri de elde ettik. Ama uzun vadede İsrail kaybediyor. Hep bunu söylüyorum. Yani Hamas'a karşı, Gazze'ye karşı çok ağır katliamlarla İsrail ciddi kazanımlar elde etti. Toprak aldı, arazi aldı. İnsanları öldürdü. Ama orta ve uzun vadeye baktığınız zaman İsrail kendisini soykırımcı bir noktaya doğru taşıyor. Ve hiçbir zaman geri kazanamayacağı bazı kayıplarla karşı karşıya. İsrail için Gazze bir bataklık. Öldürdüğü insanlar onun için bir bataklığa dönüyor. O kan gölünde İsrail'in pek çok haklarını kaybetme ihtimali oldukça yüksek görünüyor. Diğer taraftan Amerika sayfasıyla isterseniz bu programımızı bağlayalım. Amerika Birleşik Devletleri Güney Afrika Cumhuriyeti'ni cezalandırma hazırlığı yapıyor. Amerikan Kongresi'ne bir tasarı geldi. Bu tasarı çok sayıda milletvekilinin, yani iki partinin de milletvekillerinin ortak hazırladığı bir tasarı. Hem cumhuriyetçiler hem demokratlar. Zaten Amerikan Kongresi'nde biliyorsunuz iki tane büyük parti var. Bu iki parti bir araya geldiler ve Güney Afrika Cumhuriyeti'ne yaptırım uygulanması için bir tasarı hazırladılar. 200'den fazla milletvekili de Amerikan Dışişleri Bakanı'na mektup yolladı Blinken'a ve Güney Afrika Cumhuriyeti'nin utanç verici, endişe verici bir duruş sergilediğini, İsrail'i yok etme hazırlığı içerisinde çok ileri gittiğini iddia ettiler. Ve Güney Afrika Cumhuriyeti'ne karşı Amerikan yönetiminden bir şeyler yapmasını istediler. Ne yapabilir Amerika? Tasarıya baktığımız zaman alınması istenen önlemlerden bir tanesi Güney Afrika Cumhuriyeti'ne tanınan bazı ayrıcalıkların kaldırılması. Amerika Birleşik Devletleri Afrika ülkelerinden bazılarına kalkınmada öncelikli olmaları nedeniyle gümrüksüz ticaret hakkı veriyor. Ve bazı birkaç hak daha var. Bunların hepsini kaldıralım diyor tasarı. Güney Afrika Cumhuriyeti'ni düşman bir ülke sınıfına sokmaya çalışıyor yeni kongre gündemine gelen tasarı. Eğer bu tasarı geçerse ne olur? Ya bu tasarı geçerse Amerika Birleşik Devletleri'nin ahlaki duruşu daha da derinlere doğru batar. Amerika dünyadan ayrılıyor. En son Güvenlik Konseyi oylamasında da gördünüz. İsrail'in Gazze'ye olan saldırısında ateşkes çağrısı yapıldı. Cezayir'in tasarısıydı bu.
Ve buna sadece bir devlet karşı çıktı, biliyor musunuz? Güvenlik Konseyi'nde 15 üyeden sadece bir tanesi karşı çıktı. O da Amerika Birleşik Devletleri oldu. İngiltere bile çekimser kaldı. Karşı çıkmadı. Ama Amerika silahların durmasına karşı çıktı ve tuttu İsrail'i sürekli savundu. Hiç kimsenin İsrail'i savunamadığı yerde Amerika İsrail'i savundu. Bu ne sonucunu getiriyor? İsrail'in bütün hataları Amerika'ya yazılıyor. İsrail'in bıraktığı bütün bombalar Amerikan yapımı. İsrail'in uyguladığı bütün politikalar Amerika'nın desteğiyle hayat buluyor. Bunun ilk maliyeti ise büyük ihtimalle Biden'a oluyor. Çünkü Biden başkanlık seçimlerini siyahların oylarıyla kazanmıştı. Latinoların, Hispaniklerin oylarıyla kazanmıştı. Müslümanların oylarıyla kazanmıştı. Amerika'da bu kesimler şu anda Biden'a olan desteklerini çekiyor görünüyorlar. Gidip Trump oy vermeyecek belki bunlar ama seçim sandığına gitmeyecek gibi duruyorlar. Özellikle Güney Afrika Cumhuriyeti'ne dönük hareketler büyük ihtimalle siyah oyların, siyah desteğin daha da azalması anlamına gelecek. Zaten en son yapılan bir ankette, USA Today'in yaptığı bir anketti bu anket. Siyahlar arasında Biden'a olan destek %87'den %63'e gerilemiş ve gerilemeye de devam ediyormuş. Siyahlar Amerika'nın İsrail'in yanında durmasına çok büyük tepki gösteriyorlar. Siyah din adamları, dernek başkanları bu konuda Demokrat Parti'yi çok sert bir şekilde eleştiriyorlar. İç politikayla dış politika ne kadar içli dışlı görüyorsunuz. İsrail'in Amerika'ya ve Batı'ya maliyeti çok yüksek. Daha doğrusu İsrail yönetiminin, Netanyahu yönetiminin eğer Amerika ve Batı Netanyahu'nun aşırılıklarını dizginleyemez ise bunun bedeli Batı'nın dünya hakimiyeti, dünya egemenliği olabilir. Yani Batı'nın dünya egemenliğinin sonu olabilir. Gelişmeleri biz de yakından takip ediyoruz. İzlediğiniz için teşekkür ediyoruz. Görüşmek dileğiyle, hoşça kalın efendim.